Sizce Kanal İstanbul yapılmalı mı diye soruyoruz.
Valla kardeşim, yani şimdi bunlar siyasal meseleler. Yani toplum olarak biz vatandaşların çok daha önemli gelen, önde gelen sıkıntıları var. Yani başta her şeyden evvel tabii ki geçim derdi. İnsanların sıkıntısı bu yönde ağır bastığı için. Yani vatandaşlar bu tarz konulara kendi aralarında bir şekilde giriyor ama hiçbir şeyde buna çözüm olmuyor haliyle. Bizi geçiyor haliyle bunlar. Yani neyin artısı olduğunu, neyin eksisi olduğunu bu konuda yazılan, çizilen kadar görebiliyoruz medyadan. Yani doğal olarak, tüm vatandaşlar olarak. Ama şimdi uzun vadede devlet işleri farklıdır. Vatandaşların düşünemediği şeyi devlet düşünür. Yani biz bunları bazı şeylerin artısını eksisini düşünebiliyorsak devlet yetkilileri herhalde bunları çok çok daha fazla geniş açılı olarak herhalde görüyordur, düşünüyordur. Yapılıp kişisel fikrim olarak yani bence bu işler yapılmadan evvel insanların şu üzerindeki bir hayat stresini, derdini, sıkıntısını, geçim derdini, işte ay sonunu nasıl getireceğim, ondan sonra kira nasıl ödenecek, faturalar nasıl ödenecek, bunlara bence çözüm bulunursa, insanların psikolojik yaşamları düzelirse bence ortam çok hızlı bir şekilde pozitife dönebilir. Çünkü vatandaşların derdi kime anlatsa bir türlü bitmiyor. Yani bir türlü bitmiyor. Kimse kim çözüm olacak buna? Yani hiçbir şekilde çözülmüyor. Hep biz kendi aramızda siyaset konuşup konuşup çözümün olmadığı bir kısır döngünün içinde hep değerlendiriyoruz ama bence bana sorulsa yani vatandaşların, milletin şu derdinin her şeyden evvel geldiğini düşünüyorum kardeşim. Bir an evvel çözümü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün birkaç gün önce hatta bununla alakalı bir açıklama yaptı.
Evet.
İstemeyenlere inat, biz İstanbul'u yapacağız, Kanal İstanbul'u yapacağız dedi. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın da tabii ki vatandaşlara göre artıları eksileri çok. Seveni var, sevmeyeni var. Oy vereni var, vermeyeni var. Yani bu işlerin ego tatminini geçmesi lazım. Devlet işinde bence ego tatmini olmaz. Bu meselelerde bence biraz ego tatmini yapılıyor gibi algılıyorum. Yani görüyorum vatandaş olarak. İşte ya bizim taraftasın ya bizden karşı taraftasın, bizden değilsin. Yani birisinin yanında olmak veya birisinin karşısında olmak insanları birbirine karşı düşmanlığa itmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bu şekilde olduktan sonra ego başlıyor. Ego olduktan sonra gerçekten karşı senin yanında durmayan, sana karşı olan veyahut da fikrini paylaşmayan insanların fikri gerçekten doğru olsa da işin içine ego girdiği için vatandaşa, ülkeye bence artısı olsa dahi yani görmezden geliniyor. Bu da kötü bir durum yani. Sonuçları yine her türlü vatandaşa yansıyor diye düşünüyorum.
Peki abi işte geçim sıkıntısından bahsettiniz, işsizlikten bahsettiniz.
Evet. Yani bahsedilmemesi mümkün değil.
Ama ülkemizde maalesef ki gündeme bir türlü gelmiyor bunlar.
Yani.
Tabii muhalefet partilerinin bazıları bir şekilde gündeme getirmeye çalışıyor ama iktidar partisinin gündeminde bunların hiçbirisi yok.
Evet.
Çünkü zaten iyi olduğumuzu iddia ediyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Vallahi durum ortada kardeşim. Yani şimdi daha evvelki emekli maaşlarına, asgari ücretlere bakarsak yapılan değerlendirmelerde, kriterlerde zaten bunlar internete girdiğiniz zaman her türlü şekilde önünüze çıkıyor. Yani daha evvel 3-4 tane altın alınabildiği asgari ücrette şu an bu rakamlar 2'lere, 1,5'lara, 1,75'lere düştü. Yani vatandaş artık şuna bakıyor bence. Ya vatandaşın Ekseri ilk etapta düşündüğü bence yani tamamen fokus olduğu iş cebindeki para. Yani ne kadar erimiş benim param? Eskiden bu paraya ben kaç kilo pilav, pirinç, kaç ekmek alıyordum veya işte ne bileyim eti. Ya eti zaten geçin. Yani genel olarak et gerçekten hani bırakın kırmızı eti, beyaz et bile artık insanlara lüks olmaya başladı. Pazara gidiyor insanlar, biz de gidiyoruz. Hepimiz görüyoruz. Biber olmuş 16 lira. Ondan sonra soğan olmuş 8 lira. Patates olmuş 4 lira. Domates olmuş 12-13 lira. Kardeşim bu insanlar nasıl geçinecek ya? Ondan sonra işte bakıyoruz hiç istemediğimiz olaylar oluyor gün içinde. İşte bankalar olsun, postanelere saldırılıyor, işte kuyumculara saldırılıyor, döviz bürolarına giriliyor. Yani bunlar insanların her şeyden evvel bunların önüne geçilmesi için insanların gerçekten biraz karnının doyurması lazım. Biraz rahat etmesi lazım. İnsanlar bir türlü senelerdir görüyoruz vatandaşlarımız hiç rahat edemedi ya. Yani bence her şeyden evvel particilikten evvel yani parti başındaki insanların yani bizi yöneten insanların her şeyden evvel gerçekten vicdanı ilk önce düşünmesi. Daha sonraki etapta ülkenin diğer ileriki zamanlarda artıları adına ne yapılabilir onları düşünmesi lazım. İlk önce şu insanların şu geçim derdi üzerinden alınsın kardeşim. İnsanlar rahat etsin artık. Ya herkese bakıyorsun insanlar birbirine düşman gibi bakıyor. Sohbet muhabbet kesinlikle bitmiş çünkü insanların kendi derdinden başka başkasının derdini düşünecek bir hal bırakmadı yani hükümet. Ya ama bu hükümet ama evvelki hükümetler yani uzun vadede baktığınızda geçmişe de baksak belki gelecekte de böyle olacak bilmiyoruz tabii. İnşallah olmaz. Çocuklarımız, torunlarımız daha iyi günler görsün inşallah hepimizden de bugünleri bu kadar sıkıntılar yaşamasınlar ama son 10-15 sene 20 senedir yani ben AKP olarak veya başka şey olarak bakmıyorum olaya. Olaya global olarak bakıyorum. Yani tabii yani benden veya değil veya ben onu tutuyorum veya o partinin düşüncesine karşıyım diye değil. Beni vatandaşım ilgilendiriyor benim gibi. Ben sade bir insanım. Benim vatandaşım ne kadar rahat ederse ben de aynı şekilde rahat etmiş olacağım. Bu artılara bakıyoruz ama elimize geçen bir şey yok. Hep böyle bir şeyler içerken konuşulan sohbetler nasılsa kısır döngü. Yani bir türlü yani biz zaten bize düşen faturamızı ödemek, vergimizi ödemek. Yani bir vatandaş olarak biz bunları yapıyoruz ama devletimizden, bizi yönetenlerden ama bu parti olsun ama gelecek partiler veya daha evvelki partiler tekrar iktidara gelirse istediğimiz adil bir şekilde yönetilmek bir vatandaş olarak. Tabii ki cebimin düşünülmesi, sıkıntıyı mümkün olduğu kadar tabii ki sıkıntı çekeceğiz de mümkün olduğu kadar aza indirgemek yani her şeyden evvel. Ya bunlar bizim düşüncelerimiz inşallah gerçek olur kardeşim. Yani inşallah temenni ediyorum.
Var mı abi?
Efendim?
Umudunuz var mı?
Vallahi kardeşim şöyle söyleyeyim, realist bir insanım. Bence umut yok. Ya kısa vadede yok. İnşallah daha uzun vadelerde olabilir ama inşallah onlar görsün. Onlar ya biz zaten şöyle söyleyeyim, insanlar yaşadıkları durumlarda yani bir işin artısına da eksisine de çok çabuk alışabiliyor. İnsanın fıtratında böyle bir şey var kardeşim. Yani ne kadar konuşsak da, ne kadar sıkıntı çeksek de, ne kadar problem yaşasak da bu dertler insan zaman geçtikçe alışıyor. Yani bir gerçekten su gibi düşünün, insan girdiği kabın şeklini zamanla almak zorunda. Hayata bu şekilde adapte olabiliyorsun. Başka çaren olmuyor. Ama isteriz ki artıya dönsün.
Ötekileştirmeden bahsettiniz ve kirli siyasetten bahsettiniz bir şekilde. Ama sizin gibi konuşanlar yani eleştirenlere pek iyi şeyler söylemiyor son günlerde.
Kardeşim şimdi bu benim özellikle yayınlanmasını istiyorum. Hiçbir kesinti falan istemiyorum. Hani özellikle onu istiyorum sizden ki hani madem mikrofon uzatıldı, biz de vatandaş olarak ben üzerime düşeni veyahut da düşündüklerimi söylemek istiyorum.
Kesmiyorum.
Her mecrada dile getiremiyoruz. Fırsat oluyor olmuyor. Böyle bir fırsat oldu. Teşekkür ederim.
Zaten birçok medya artık biliyorsunuz Farklı boyutlara ulaştı artık.
Tabii. Ya şimdi işin içine her şeyden evvel dediğimiz gibi her sektörde, dünyanın her yerinde bu. Ben mesela yurt dışına gidiyorum. Avrupa'yı gördüm, Arap ülkelerine gidiyorum, işim gereği ticaretle uğraşıyorum. İthalat, ihracat işleri yapıyorum da. Yani genel olarak baktığımızda dünyanın her yerinde gerçekten son 5 senedir global bir sıkıntı var. Ama bu global sıkıntıda önemli olan şu. Diğer ülke insanlarına da bakıyoruz. Mesela Avrupa'da bu pandemi sürecinde bazı sağlık şeylerinde eksiler olduğunu görüyoruz veya söyleniyor bize. Ben gittim gördüm. Yani pandemiden evvel gidiyordum da pandemi zamanında da gidip gidip gelen arkadaşlarımız oldu. Onlarla da konuştuk. Yani şimdi Avrupa'da sağlık derdi olduğu, hani sağlık sektöründe pandemide geride kalındığı söyleniyor. Bu konuda biz kendi ülkemize bakarsak gerçekten artısını biz gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Ama bu iş sadece pandemi zamanındaki sağlık sıkıntısını kapsayan bir olay değil. Yani mesela ne bileyim insanlara maddi destek yapılması söylendi. Ben esnaf olarak herhangi bir destek görmedim.
Gören de 750 lira falan aldığını söylüyor abi.
Kardeşim 750 ne? 750 TL nedir Allah'ını seversen? Ya bir çay olmuş 3 lira 5 lira. Ya bir yerde çay içiyorsun, bırak kahveyi. Yani ekstraları, bir tatlıyı ne bileyim daha farklı hani pastayı bilmem ne biraz lükse kaçıyor bunlar. Bu şekilde yediğin içtiğin zaman 50 lira 60 liradan aşağı hiçbir yerden çıkamıyorsun. Ya 3 lira olmuş çay, 5 lira 10 lira olmuş bir kahve. Kardeşim 750 lira nedir? Yani 750 lira yardım yapılıyor ama yani daha diğer genel tüketim ihtiyaçlarına gelen günden güne zamlar. Yani zaten onları biliyoruz. Oranlar çok yüksek. Benzine gelen, akaryakıta gelen zamlar. Bunlara baktığında verilen 750 lira devede kulak kalıyor. İnsan zaten eline geçmeden ki geçenin hani kimin eline geçtiğini de bilmiyoruz. Yani söyleniyor. Ben mesela etrafımda çevremde sordum. Yararlanmayan çok insan var. Belki ihtiyaç duymadılar. Ya ben de mesela düşündüğümde benden daha önde gelecek, yararlanacak çok kişi insanın olduğunu düşünüyorum bu konuda. O yüzden ben hani böyle şeylere girmek istemiyorum. Bir şekilde çok şükür ticaret yapıyoruz. Yani çorbamız kaynıyor. Onda şeyimiz yok. Ama genel olarak ben gemimi yürütüyorsam ben bir tek kendimi düşünmemem lazım. Yani burada milyonlarca insan var. Yani benim pozisyonumda olmayan bir sürü insan var. Onları düşündüğünüzde genelleme de nüfusta, çoğunlukta sıkıntı da olduğu için ya insanların derdi büyük. Bir türlü aşılamıyor bu dertler. Yani konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir kısım iyi diye, yani tamam bir kısım iyi, iyiyiz elhamdülillah. O kısım kim? Geride kalanlar kim? Geride kalana bakıyorsun %90 sıkıntılı. Bir kısım iyi. Kardeşim biz o kısmı görmüyoruz ki zaten. O kısım bizi ilgilendirmiyor. Bizi %90'lık kısım. Yani sıkıntısı olan, evine ekmek götüremeyen kardeşim, intihar eden insanlar var. Aç insanlar var. Sıkıntılı insanlar var. Psikolojik dertler artıyor. Yani biz şimdi belki yarın öbür gün daha kötü günler Allah korusun gelebilir. Yani beklemiyoruz da, hani ummuyoruz da ama realiteye baktığın zaman gelebilir diye düşünüyorsun yani. Ya bunları bir türlü aşamadık. İnşallah en kısa zamanda aşarız. Devlet yönetmek de kolay bir şey değildir herhalde. Yani sonuçta içte sıkıntılarla uğraşıyorsun, dışta sıkıntılarla uğraşıyorsun. Projeler var, seni destekleyenler var, desteklemeyenler var. Devlet işi farklı bir iştir tabii ki muhakkak. Yani biz şimdi vatandaş olarak çoğu düşünemediğimiz şeyleri devlet yetkilileri düşünüyordur muhakkak. Ama kardeşim sonuca baktığımız zaman bize yansıyan bir şey yok. Realiteye bakmamız lazım. Öyle olacak, böyle olacak, umuyoruz, mumuyoruz. Ben realist bir insanım. Realite olarak baktığımda yeşil ışık göremiyorum kardeşim. En azından kısa bir zaman için göremiyorum. İnşallah daha Uzun vadede güzel bir şeyler olabilir. Bizden sonraki geleceklere biz yaşımızı almışız bir şekilde yani. Orta yaşız. Bizden sonraki gelecek insanların, çocuklarımızın, torunlarımızın haliyle daha iyi bir dünyaya, daha iyi bir hayat standartlarına kavuşmasını istiyoruz. Ama tabii bunun da altyapısının olması gerekiyor. Bir an evvel bu işlerin altyapısının olması gerekiyor ki zaman zaten çok hızlı geçiyor. Bu süreyi tamamlamak, bu süreyi yavaş yavaş oluşturmak için de en kısa zamanda artıya yönelik bir şeyler olmasını düşünüyorum yani.
Peki abi son olarak bir vatandaş olarak iktidara, bizi yönetenlere bir mesajınız var mı buradan?
Vallahi yaptıkları çok artılar var. Eksiler de ona göre vardır tabii. Ama genel itibariyle insanların huzursuz olduğunu, mutsuz olduğunu hepimiz görüyoruz. Yani demek ki bunun bir nedeni var. Bu da bir birikim. Yani insanlar baktığında eskiden en azından bir yüz gülerdi insanlarda. Mesela ticaret yaparız. Ticaret yaptığımız insanlarda bir muhabbet, sohbet vardı. İnanın o sohbet bitti. Çünkü insanlar içine döndü, içine. Yani sıkıntılar, dertler, insan işte vatandaş düşünüyor kardeşim kirayı nasıl getireceğim, elektriği nasıl ödeyeceğim, çoluğum çocuğum var nasıl okutacağım. Yani 700 liralar, 1000 liralar. Ben bir kere her şeyden evvel bence asgari ücretin minimum bir 5000 lira, 4500-5000 lira olması lazım kardeşim. Ya zaten sabah uyanıyorsunuz, akşam yatıyorsunuz, sabah uyanıyorsunuz zam. Yani her şeye zam geliyor kardeşim. Neye yani hiç anlayamıyorsun. Zaten takip edemiyoruz. En sonunda da vatandaşlar da aman ne olursa olsun kopsun inceldiği yerden diyebiliyor. Ya bu zamana geldik artık.
Abi şükürsüzlük var diyorlar. Hani %10'luk bir kesimden bahsettiniz de o %10'luk kesime biz burada denk geldiğimiz zaman şükürsüzlük var, şükretmiyorlar. O yüzden yetmiyor diyor.
Kardeşim din işin farklı bir boyutu. Şimdi din işin o işe girersek zaten yani günlerce konuşuruz. Yine hem sonuç da çıkmıyor. Veyahut da belli bir yerde bir araya gelebilirsin ama din olayı farklı. Şükürsüzlük insanın Allah'la kendi arasında olan bir durumdur. Özel bir durumdur. Burada önemli olan şükürsüzlükten ziyade vatandaşın işlerini kolaylaştırmak, hayatını kolaylaştırmak. Şükür vatandaşı şükrüdür veya şükürsüzlüğüdür. Ona kimse karışamaz kardeşim. Yani doğru mu? Yani Allah'a inanan insan olur, Allah'a inanmayan insan olur, ateisti olur, deisti olur, Hristiyanı olur, Musevisi olur. Elhamdülillah bizim gibi Müslümanı da olur. Bu öteleme değildir kardeşim. Bütün dinlere baktığın zaman dinlerdeki ana ilkeler nedir? Haram lokma yemeyeceksin. İnsanları kandırmayacaksın. Yalan söyleyemeyeceksin. Namusa girmeyeceksin gibi şeyler. Bunlar genel şeyler. Yani bunlar her şeyden evvel din Allah'la insan arasında olduğu için bence her şeyden evvel toplum adına ahlak geliyor kardeşim. Yani iyi ahlaklı bir insan olursan eminim ki o insan dinini de güzel şekilde yaşar diye ben düşünüyorum. Ahlak işim ilk başta ahlak işin başına geldiği zaman bu kişide de dinde karakteristik olarak dininde de bir sıkıntısı yoksa bu insan gerçekten hem iyi bir insandır hem de güzel bir vatandaştır. Vatanına, milletine, devletine hayırlı bir insandır. Ama böyle olmak bizi kurtarır mı? Vatandaş olarak tabii ki kurtarır. Çevreye saygımız artar. İnsanlar ona göre davranırız. Canlılara, hayvanlara ona göre davranırız. Çevremizi temiz tutarız gibi toplumsal değerlere önem veririz. Bu çok, çok güzel bir şey. Ama bunun haricinde bizi aşan olay yine devlet boyutuna geliyor. Ya orada da en azından insanların, devleti yönetenlerin dediğim gibi artısı eksisi olan var. Seveni sevmeyeni var. Yani bu dünya 5000 senelik, 6000 senelik bir tarihi var bildiğim kadarıyla. Ve bu zamanlardan beri tabii ki başa gelen kabileler de olsun, devletler de olsun, başa gelen insanları muhakkak seven, sevmeyen insanlar muhakkak olmuştur. Kimine göre çıkar meselesidir. Yani ona göre, kimine göre ego meselesidir, sever sevmez, o ayrı meseleler ama ortak bir payda nedir kardeşim? İnsanların cebini bu zamanda kurtarabiliyorsan kral sensin. Hangi ülke olursa olsun ben böyle düşünüyorum. Yani diğer Avrupa ülkelerine bakıyorum. Avrupa ülkelerindeki yöneticiler bu pandemi sürecinde vatandaşlarına çok güzel destek oldular. Ben biliyorum. %70, %80'ler var. Mesela kardeşim kötü günler yaşadık. Allah yaşatmasın. Her ülkelerde, her ülke kendine göre kötü zamanlar geçiriyor. Depremler oluyor. 15 Temmuz şeylerini atlattık. Allah bir daha kesinlikle göstermesin. Yani deprem zamanı, işte bu pandemi zamanında, bu işte 15 Temmuz olaylarında toplanan bizden vatandaşlardan istenen bir takım yardımlar oldu. Doğru mu? Hala da bu tarz zamanlarda bu yardımlar istenmeye devam ediyor. Kardeşim muhalefet diyor ki bu paralar nerede, bize açıkla. Bu kadar para toplandı, bunlara nerelere yatırdınız? Kalem kalem bize bunu, zaten işler buradan kopuyor. Yani bir şirket düşünün. Bu şirketin içindesiniz, muhasebe sorumlususunuz, parayı tutan bir insansınız, hesabı kitabı gören bir insansınız. Şimdi siz bir yere bir harcamayı yaptığınız zaman bu harcamanın karşılığında bir fatura, bir fiş, bir yazı göstermek zorunda mısınız? Tamam, yani bu en ufak bir örnek bu yani. Devlet de bir yerlere bu yardımları yapıyorsa ki muhakkak yardım yapılan yerler var ama açıkta bu kadar bu paranın buhar olup uçtuğu bir ortada bir durum, gözle görülebilir bir durum varken bunu saklayamazsın yani. Yani işte ben işte AK Parti'yi tutuyorum, onu tutuyorum, bunu tutuyorum diyen arkadaşlar da yani ben partici değilim. Ben vatandaşçıyım kardeşim. Yani ben aşağıdaki tabaka olduğum için ben aşağıdaki tabakayı tutarım. Kim kimi tutmuş önemli değil.
Ama hain damgası yiyebilirsiniz abi bunu sorduğunuz zaman.
Kardeşim hiç fark etmez. Ben kardeşim şöyle söyleyeyim, yiyebiliriz.
Biz yiyoruz yani.
Bizi seven sevmeyen insan olur. Yani ona bir şey diyemezsin. Ama her şeyden evvel insanların birbirine saygı duyması lazım kardeşim. Hain damgası kime göre hain?
Yani tamam, hain damgası çünkü kardeşim çıkar meselesi işin içine giriyor. Ben ocu bucu değilim dediğim gibi. Benim partim vatandaşın. Benim partim vatandaştır kardeşim. Vatandaş ne kadar iyiyse, çünkü ben vatandaşla yaşıyorum. Ben mecliste yaşamıyorum ki kardeşim. Yani ben meclis üyesi değilim, milletvekili değilim. Benim bulunduğum ortam vatandaşın bulunduğu ortam. Acıları aynı yaşıyoruz. Dertleri aynı yaşıyoruz. Güzel günleri aynı, güzel hisleri aynı yaşıyoruz. Yani vatandaşla yaşıyoruz. Biz vatandaş olduğumuz için bizim için önemli olan vatandaşın çıkarıdır kardeşim. AK Parti gelsin, MHP'si gelsin, CHP'si gelsin benim için önemli değil. Ben şahsi fikrim. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez onu bilmem. Vatandaşın yüzü gülüyor mu kardeşim? Benim anamın, babamın, kardeşimin, evladımın, torunumun yüzü gülüyor mu? Mutlu mu insanlar? E kardeşim insanlar mutsuz olunca eve yansıyor. Eve yansıyor, işe yansıyor. E bunların hepsinin kötü sonuçları oluyor. Geri dönümü çok kötü oluyor. Boşananlar oluyor, işte cinayetler oluyor, Allah göstermesin. Çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Ekonomi güzelse, insanın cebi doyuyor, karnı doyuyorsa, cebinde parası varsa inan bu sıkıntıların %80'i, %90'ı kesinlikle gideceğine inanıyorum. Yani bu gözle görülen bir şey kardeşim. Yani bunu düzeltsinler inşallah. Yani yapabildikleri kadar yapsınlar. Şu insanlar artık bir rahat etsin ya. Yani son 10 senemiz, 15 senemiz, 20 senemiz hep insanların sıkıntıları, dertleri, belki hani ilk bu iktidara geldiği zaman bu parti çok güzel işler yaptı. Kardeşim gerçekten yaptı. Kimse yapmadı diyemez. Hepimize artısı dokundu. Ama ondan sonraki olaylar ne olarak gelişti? Bunlar politik olaylar. Hani bizim kafamızın bir yere kadar basacağı, bir yerden sonra gerçekten basamayacağı olaylar var. Onu bilemeyiz. Ama bir vatandaş olarak bizim istediğimiz vatandaşımız gülsün kardeşim. Ben sohbet ettiğim insanda yüzüm asık sohbet etmek istemiyorum. Zorla sohbet etmek istemiyorum. Bunu doğuran da ekonomik durumlardır kardeşim. Ekonomimiz düzelsin. Belki düzeliyor da ama ceplere yansıması olmadı kardeşim. Belki düzeliyor. Şimdi bilemiyoruz devlet meseleleri. Belki gerçekten zaman alacak. Cumhurbaşkanı diyor ki işte ekonomimiz günden güne büyüyor. İşte bu sene %5,5 büyüdük. İşte geçen sene %3,5 büyüdük. İşte yurt dışı rakamlarına göre veriler açıklanıyor falan filan. Tamam, bunda hemfikiriz. Belki olabilir. Bilemiyoruz. Ama vatandaşa bunun vatandaş sonuca bakıyor kardeşim. Yani sonuç istediğin kadar büyü diyor. Benim cebim ne kadar küçüldü.
Somut veriler lazım.
Tabii kardeşim somut veriler lazım. Yani özür dilerim, affedersin, anlat da anlat diyor vatandaş artık. O duruma geldi kardeşim. Eskiden dinliyordu insanlar. İnan şu an kimse dinlemiyor ya. Ya inan dinlemiyor. Benim mesela etrafımdan, bildiklerimden AK Parti'yi seven, güvenen birçok insan var. İnanın bana fikrinin son derece değişen insanlar görüyorum çevremden yani. Oyu kaybettiği doğru, bu açık ya zaten bariz. Ben söylesem de söylemesem de veya siz söyleseniz de bu bir gerçek yani.
Yani bunları düzeltmek istiyorlarsa vatandaşa oynamaları lazım kardeşim. Vatandaşa oynanmıyor. Vatandaşa tribünden oynanıyor. Cebe geldiği zaman vatandaş hep sıkıntıda. Ya vatandaşın dışarı çıktığı zaman eve nasıl döneceğim derdi sıkıntısı var kardeşim. Her gün şu an hiçbir şey yapmasan, yemesen içmesen, bak hiçbir lükse kaçma. Yemesen içmesen cebinden günden çık, sabah evden çık akşam dön kardeşim 50 lira 60 lira 100 lira para gidiyor. Kardeşim hiçbir şey yapmıyorsun. Bunun içinde keyif yok. Bunun içinde ne var biliyor musun? Standart simit var, çay var, su var. Kardeşim lüks yani lüks yok. Bir gitme, yolculuk, akşamleyin eve dönüş. O da otobüs dolmuş. Yani insanlar işte dolmuşa binme, pandemi otobüs tamam binmeyelim de bu millet nasıl gitsin kardeşim? 30 kilometre uzağa yürüyerek mi gitsin? Herkesin arabası yok kardeşim. Benim arabam var, ayrı mesele. Ama biz dediğimiz gibi yani biz çoğunluğu düşüneceğiz ya. Ben gemimi kurtarayım, ben iyiyim de bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediğimiz sürece kardeşim bu iş vatandaş... Ben şunu diyorum. Parti yöneticileri, milletvekilleri, yüksek kademedeki insanlar, bizi yöneten insanlar bunları böyle bizim gibi düşünmeyebilir. Stratejik hesapları vardır, kendine göre çıkarları vardır veyahut da memleket adına daha iyi olacağını düşünerek yapılmış işler vardır. Önemli olan bize yansıyıp yansımadığı. Her zaman bütün lafımın sonucunda aynı yere geliyorum. Vatandaş somut bir şey görmediği sürece hep sıkıntı, hep sıkıntı kardeşim. Şu millet bir gülsün ya. Hepimiz bir rahat edelim inşallah.
Güleriz abi. Çok teşekkür ederim.
Umudumuz bu yönde kardeşim.
Çok sağ ol abi. Yayınlıyorum müsaadenle.
Ben teşekkür ederim. Tabii tabii.
Tamam.
Kesinlikle yayınlayın.
Kesmeden yayınlıyorum.
Tabii. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim abi. Sağ olun.